Hakimin Adaleti. Padişahlardan birisi derviş kıyafetine girip kendi mülkünü gezmeye ve bilhassa mahkemelerin nasıl işlediğini görmeye karar verir. Yolda ama bir dilenciye rastlar. Biraz kendisi ata binerek, biraz da dilenciyi bindirerek köye gelirler. Yolda atın rengini, yaşını vesaire diğer vasıflarını padişahtan sorarak öğrenen ama dilenci, kasabaya varınca benim beş yaşındaki bir ayağı sekili kır atımı bu adam elimden almak istiyor diyerek yaygarayı basar. Padişah mahkemeye müracaat eder. Hakim amaya atı bir günlüğüne kendi evine yollamasını emreder. Padişah bakar ki mahkemede iki dava daha vardır. Birincisi bir Yahudi bakkal ve bir hoca aynı kölenin kendisine olduğunu iddia etmektedirler. Onlara da hakim köleyi bir günlüğüne evine göndermelerini emreder. İkincisi bir adam hacca gittiği zaman emanet ettiği yüz altını davalının inkar ettiğini bildirir. Hakim davalıya da elli altını kendi evine yollamasını ve ertesi gün bütün davalı ve davacıların mahkemeye gelmelerini söyler. Padişah, hakim atı, köleyi ve elli altını alıp kaçacak, biz de boşa kürek çekeceğiz diye içinden geçirir. Ertesi gün mahkemeye gidenler hakimi kürsüsünde bulurlar. Hakim padişaha atı teslim eder, kör adama sen haksızsın der. Köleyi hocaya verir. Diğerine davacıya ait olduğunu anladığım elli altını ben geri teslim ediyorum. Diğer elli altını hemen getir, sahibine iade et emrini verir. Padişah verilen her üç kararın da yerinde olduğunu anladıktan sonra hakime kendisini tanıtır ve bu hükümlerini neye dayanarak verdiğini sorar. Hakim açıklar. Senin atına bir gün yem vermedim. Sonra körü ahırına soktum. At kişnemedi. Sonradan seni ahıra soktuğumdaysa at kişnedi. Asil at sahibini, bilhassa kendisine yem vereni tanır ve bunu kişnemesiyle gösterir. Bundan anladım ki at senindir. Köleye bir divit verdim. Onu temizlemesini söyledim. Diviti köle çok güzel temizlemişti. Köle, bakkal olan Yahudinin kölesi olsaydı diviti böyle temizleyemezdi. Bundan anladım ki köle hocanındır. Diğer davacıya ne işle iştigal ettiğini sordum. Bana zeytinyağı ticareti yaparım demişti. Bunun üzerine davalı kendisindeki paradan almak zorunda kalsın diye oldukça büyük bir para olan elli altını getirmesini istedim. Ondan aldığım altınları suya attım. Suda zeytinyağı habbeleri yüzmeye başladı. Bundan da davalının haksız olduğunu anladım der.